Aa, ne güzel bir gün. Maşa'ya gideyim bari. Ben nasıl da çıkacağım ben bilmiyorum. Neyse şu çitten atlayayım, hop. Maşa, Maşa. Aa Şirine, ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Hadi gidebiliriz Mor. Tamam. Ben geçiyorum. Ay ne kadar tatlıymış. Ben de geldim. Ay cidden ne, ne kadar tatlıymış. Ben çok sıkıldım. Ben bir salıncakta sallanıyorum. İyi, iyi. Ya benim de bir yerim falan tutulmuş. Şöyle ah, düştüm. Ah, olmuyor, yapamıyorum. Ah, ya yüzlerim de hep kirli kirli oldu. Ah, zor zor çıkıyorum zaten. Şirine, ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yapalım acaba? Traktör sürelim. Hadi. Ben ben yeşil traktöre geldim. Bilmiyorum. Hmm. Ay çarpacağım. Durun. Ve azıcık ses yapayım. Hmm. Ay burada çarpacağım. Hmm. Ay çarpacağım çarpacağım. Biraz yapayım. Dur olmuyor. Şöyle başka bakarak yapayım. Ha. Ay. Olmadı, çi çiti kırdım. Çiti de şöyle şey yapayım. Ah, kafamı vuruyorum ya. Ben niye canım acıyor diyordum. Şunu da iteyim bari yanlarına. Ha? Çok güzel.
Geyiğe bineyim bari. Ya geyik de hiç oynamıyor ya. Aa, kardeşimin üstüne geldi. Şirine. Şirine, benim yapacağım hiçbir şey kalmadı. Senin aklına bir şey geliyor mu? Hayır. Ama kediciyi tekrardan sevebiliriz. Doğru. Ay. Arkadaşlar şu, şu an ay. Ay arkadaşlar ben düşüp duruyorum. Ay. Arkadaşlar şu an Maşa evinde. Ben ona sürpriz yapacağım ve tavuklarımı getireceğim. Eh. Hadi gelin. Mızmızlık yapmayın. Maşa bak. Maşa. Maşa. Efendim. Aa, çok güzel. Sevim. Ay ne tatlısın be. İkimiz salona mı salıncakta olur. Ben önden gideyim. Ay. Sen, sen de gelirsin tamam. Aha, ay düştüm. Ay ben düştüm ya. Ayaklarım buralara takılıyor. Dur ben şöyle bir geleyim. Şunu tutayım şöyle. Aa, arkadan düştüm ben de. Şirine kalk. Ya kalkamıyorum. Ben sa salıncağın oraya sıkıştım. Ya hadi. Ya kafam kafama ne yapıyorsun sen? Ya bir kalk. Ay. Tam bir kalktım. Ay. Ya niye düşüyorum ya? Ben buraya çıkacağım. Ben burada oturacağım. Ay. Ya niye düşüyorum? Ah. Ama bir yandan da kafam acıdı.
Dur ben şuraya geleyim de Şirine'yi korkutayım. Şirine! Aa! Aa! Ya Maşa çok korkuttun beni. Hmm. Eve gidelim. Ben popomda zıplayabiliyorum bakın. Hadi iyi seyirler. Ah kafam vurdu.